Teyzem, bak bu da sizin Akçay'daki eski evin bahçesi. Hatırladın mı?
Yok, hatırlayamadım.
Eski beyin Haşmet enişte.
Ne güzel adammış. Ben boşandım mı bundan? Fotoğraftan hatırlayamıyorum. Canlı olsa belki.
Canlı nereye görüyorsun? Kaç sene oldu adamı gömeli teyze, kaç?
Ay! Ölmüş adamla dalga geçilir mi?
Baba biz teyzeme takılıyoruz.
Takılma eşek sıpası.
Yapma sen de. Bu da bitti. Yok Hüsnü, yok anam. Hatırlatamadım yine. Üç kocasıyla olan albümleri de gösterdik. Yok.
Dur bakalım dur Suat, hemen umudu kesme.
Teyze! Dizini açayım mı? Dizini. Bakcan mı? Kaç senedir bir bölümünü bile kaçırmadın. Belki hatırlarsın. Dizi dizi.
Zeliş. Zeliş kızım niye bağırıyorsun? Kadının hafızası gitti. Kulaklar sağlam.
Pardon.
Ah teyzem ah. Sen bize eskiden zorla açlık verirdin. Biz istemeyiz derdik. Cebimize gizli gizli sokuştururdun. Onları da hatırlamıyorsun hiç değil mi?
Aa, hatırlar gibiyim.
Ha? Hı?
Senin elinden tutmuştum da dondurma yemeye götürmüştüm hani. Salıncakta salladım, düştün. Sen askerden ne zaman döndün oğlum?
İyice gitti kafa.
Çok ayıp oğlum, çok ayıp. Benim içim bak kan ağlıyor, size eğlence çıktı. Günahım artık ya.
Bana bakın. Bu kadına iyi davranın. Bir dediğini iki etmeyin. Yanında abuk subuk konuşmayın. Makaranızı gidip başka yerde yapın. Asabımı bozmayın. El üstünde tutun lan teyzenizi. Bağrınızda taşıyın.
Hüsnü, sen mi diyorsun bunları?
Evet. Hasta kadın Suat. Yazık günah ya. İyileşene kadar böyle. Anladınız mı beni? Özellikle de siz eşek sıpaları.
Tamam baba tamam.
Tamam baba.
Hüsnü, acaba nefesi kuvvetli bir hocaya mı götürsek, okutsak teyzemi?
Yok be kızım yok, inanmayın öyle şeylere. Doktor ne dedi? Bekleyeceksiniz, sabredeceksiniz. Bu.
Şş, yaptın mı saha dağılımını? Kim kim oynuyoruz ha?
Bizim mahalleden çocuklar. Hepsi tanıdık. Bir de benim okuldan iki kişi var. Şunlar. Gelirim diyorsan yazıyorum.
Yaz yaz tabii. Ne zamandır çıkmadık sahaya. İyi olur ter atarız ha.
Çimleri ezmeyin evladım.
Olur teyze olur.
Kişi başı 40 TL yalnız ha.
Ya veririz oğlum, tamam yaz.
Anne, bence bu böyle olmayacak.
Nasıl kızım?
Oturduğu yerde aklı başına gelmeyecek teyzemin ya.
Ne yapalım kızım? Bekleyin diyor doktorlar.
Ay evde mi bekleyin diyorlar Allah aşkına ya. Çıkalım azıcık dolaşalım. Hava alsın garibim. Ha? Etrafı gezsin, görsün. Çarşıyı, dükkanları. Ay belki oralardan hatırlayacak bir şeyler. Ay yazık böyle bütün gün kapalı kapalı.
Doğru dedin kız. Benim niye aklıma gelmedi ki hiç? Hadi kalk. Kalk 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 kalk. Teyzem. Heh.
Heh.
Hadi. Hadi kuzum.
Bir sakin, bir sakin. Ne oluyor?
Çıkıyoruz. Dolanacağız biraz teyzem. Hava da güzel. Hadi giyinelim gidelim hadi. Gel. Gel.
Pişt, anne, anne. Dışarıda dikkat edin ha. Kaybederseniz evi de bulamaz ona göre.
Eyş.
Saçmalama be. Koca kadın nereye kaybedeceğiz? Cüzdan mı bu?
Abla ya.
Heh, basamağa dikkat. Heh. Ah! Ben biraz salata alacağım teyzeciğim.
Tamam.
Al anneciğim al.
Çocukları okuldan aldın mı? Neredesiniz şimdi?
Var mı buldun mu?
Evde misiniz?
Zeliş'im roka yer misin?
Al al.
Tamam canım.
Güzelmiş anneciğim. Al.
Bunu da alayım mı kızım?
İşim bitince geleceğim ben.
Al tamam al.
Tamam tamam.
<gasps> Teyze!
Teyzeciğim ne yapıyorsun?
Teyze!
Ha? Ne oldu?
Gel teyzeciğim. Gel teyzeciğim.
Eşimle konuşuyorum. Yanlış anlayacak beni şimdi.
Ay kusura bakmayın teyzem de kafa gitti biraz. Kusura bakmayın.
Allah Allah. Yazık kadına ya.
Yapma yapma.
Anne ne oluyor? Aa! Teyzeciğim, dürümcü hatırladın mı dürümcüyü?
Ha?
Yo, neden?
Ayol hani bunların bir dul babası vardı. Heybetli bir adam. Kamil Bey. Ona yanıktın ya sen. Habire dürüm yerdin adamla konuşmaya bahanen olsun diye.
Bu yaşta hem de. Ayıp ayıp. Yavrum hiç mi dur demediniz?
<laughs>
Sen durdan anlar mıydın teyze ya?
Ah garibim, ah teyzem. Hey, hiç hatırlamıyor. Biz anlatınca garip geliyor.
Yabancılaştı. Kendine yabancılaştı. Zor.
Allah'ım şifasını ver bu kadına ya Rabbim.
Amin anneciğim amin. Hiçbir şey hatırlamıyor ya. Anne yeni maaş aldım. Gel teyzeme şuradan elbise alalım ha. Belki moral olur.
Ah, ah güzel kızım benim, kıyamam. Kendi maaşından hem de.
Teyze! Teyze!
Aa, teyzem.
Teyze!
Gel, gel, gel kurban olayım gel.
Ay gel teyzem gel.
Gel, gel, gel.
Gel. Elbise alacağız ya biz sana. Elbise alacağız ya. Gel gel.
Parana yazık yavrum. Hiç zahmet etme çocuğum. Var elbisem benim, var.
Olur mu teyzeciğim? Hadi. Hadi gidelim. Gel.
Bak, bak burayı kesin hatırlaman lazım teyze. Bak.
Neresi?
Züccaciye.
Hani indirim vardı da kapış kapış gidiyordu her şey. Kadının biriyle kavga etmiştin. Sen alacağım ben alacağım diye. He? Tavayı da kafasına geçirmiştin.
Ben ne yapmışım? Ay çok ayıp.
Ayıp mı? Kadına mı üzüldün teyze?
Ay bir tava için kavga edilmez değil mi ama? Suat, fincan alalım biz. Çok fincan alalım. Evi fincanlarla dolduralım. Çok misafir geliyor. Fincan alalım biz.
Var fincanımız teyzem, gel yürü gidelim evimize.
Olsun, fincan alalım. Fincan alalım diyorum. Fincan alalım. Çıkar para çıkar. Fincan alalım. Hadi. Çok fincan lazım.